Çocuğun omuzlarına hafifçe dokunarak ve nasılsın, iyi misin diye sorarak bilincini kontrol etme. Bilinç kapalıysa çevreden yardım çağırma ve yüz on iki ara komutu verme. Ağız içini kontrol etme. Yabancı cisim varsa çıkarma. Baş geri, çene yukarı manevrası ile hava yolunu açma. Bir eli hastanın alnına yerleştirerek başı nazikçe geriye doğru iterken diğer elin parmak uçları alt çene kemiğine yerleştirerek çeneyi öne yukarıya doğru kaldırma. Bak, dinle, hisset yöntemiyle on saniyeyi aşmayacak şekilde solunumu değerlendirme. Solunum yoksa alnı destekleyen elin baş ve işaret parmakları ile çocuğun burnun kanatlarını kapatma. Çene kemiğindeki elin baş parmağıyla hastanın ağzını hafifçe açıp derin soluk alarak ağzını hastanın ağzına hava kaçağı olmayacak şekilde iyice yerleştirme. Göğüse bakarak göğüs kafesini yükseltmeye yetecek kadar soluk verme. Baş geri, çene yukarı pozisyonunu devam ettirme ve göğüs kafesinin eski haline dönüşünü gözleme. Göğüs indiğinde sonraki soluğu verme. Soluk verme işlemini beş kez tekrar etme. Karotis veya femoral arterden işaret ve orta parmakları kullanarak on saniye içinde nabız kontrol etme. Nabız yoksa veya nabız sayısı dakikada altmışın altında ve beraberinde dolaşım bozukluğu bulguları varsa kalp masajı yapmak için hastanın gövdesine mümkün olduğunca yakın olarak yanına diz çökme. Baş taraftaki diz hastanın omuz hizasında olacak şekilde. Sternumun bir bölü iki alt yarısına birinci elin topuğunu kollar dik olacak şekilde yerleştirme. Eğer çocuk iri ise diğer elin topuğunu birinci elin üzerine kenetleme. Göğüs kemiğini beş santimetre, yandan bakıldığında göğüs yüksekliğinin bir bölü üçü kadar çöktürerek ve göğsün normal pozisyonuna dönmesine izin vererek on beş kez yukarıdan aşağıya göğüs kompresyonu uygulama. Gecikme olmaksızın iki soluk verme ve on beş göğüs basısı uygulamalarını sürdürme. iki dakika boyunca.
iki dakika sonunda yaşam bulgularının olup olmadığını kontrol etme. Nabız varlığı ve yeterliliği, öksürük, yeterli ve düzenli solunum, beden hareketleri. Olay yerinde yalnızsa ve yüz on iki aranmamışsa yüz on ikiyi arama. Hastanın solunum ve dolaşım fonksiyonları geri dönene veya sağlık ekibi hastayı devralana kadar temel yaşam desteği uygulamalarına devam etme. Ayak tabanlarına hafifçe fiske vurarak bilincini kontrol etme. Bilinç kapalıysa çevreden yardım çağırma ve yüz on iki ara komutu verme. Ağız içini kontrol etme. Yabancı cisim varsa çıkarma. Baş geri, çene yukarı manevrası ile hava yolunu açma. Bir eli hastanın alnına yerleştirerek başı nazikçe çene kemiği zemin açısı yaklaşık kırk beş derece olacak şekilde geriye doğru iterken diğer elin parmak uçlarını alt çene kemiğine yerleştirerek çeneyi öne yukarıya doğru kaldırma. Bak, dinle, hisset yöntemiyle on saniyeyi aşmayacak şekilde solunumu değerlendirme. Solunum yoksa soluk verme hazırlığı için alnı destekleyen el ile başı ve diğer el ile çeneyi sabitleme. Çene kemiğindeki elin baş parmağıyla hastanın ağzını hafifçe açıp normal soluk alıp dudakları bebeğin ağız ve burnunu kapsayacak şekilde yerleştirme. Göğüse bakarak göğüs kafesini yükseltmeye yetecek kadar soluk verme. Baş geri, çene yukarı pozisyonunu devam ettirme ve göğüs kafesinin eski haline dönüşünü gözleme. Göğüs indiğinde sonraki soluğu verme. Soluk verme işlemini beş kez tekrar etme. Bebeklerde brachial arterden işaret ve orta parmak kullanılarak on saniye içinde nabız kontrol etme. Nabız yoksa veya nabız sayısı dakikada altmışın altında ve beraberinde dolaşım bozukluğu bulguları varsa kalp masajı pozisyonu için hastanın gövdesine mümkün olduğunca yakın olarak yanına diz çökme. Bebeklerde baş parmak yöntemi uygulamak için her iki baş parmağı yan yana, çok küçük bebeklerde üst üste olabilir. Bebeğin meme başlarından geçen hayali çizginin ortasını bir parmak kadar aşağısına, sternum üzerine koyma. Diğer parmaklar göğüs kafesini saracak şekilde arkada orta hatta yakın yerleştirme.
Bebeklerde iki parmak yöntemini uygulamak için işaret parmağı ile orta parmak veya orta parmak ile yüzük parmağını baş parmak yönteminde anlatılan yere koyma. Parmaklara göğüs kemiğine dik güç uygulayacak şekilde pozisyon verme. Göğüs kemiğini dört santimetre yandan bakıldığında göğüs yüksekliğinin bir bölü üçü kadar çöktürerek ve göğsün normal pozisyonuna dönmesine izin vererek on beş kez yukarıdan aşağıya göğüs kompresyonu uygulama. Kompresyon hızı dakikada en az yüz, en fazla yüz yirmi bası olmalı. Gecikme olmaksızın iki soluk verme ve on beş göğüs basısı uygulamalarını sürdürme. iki dakika sonunda yaşam bulgularının olup olmadığını kontrol etme. Nabız varlığı ve yeterliliği, öksürük, yeterli ve düzenli solunum, beden hareketleri. Olay yerinde yalnızsan, yüz on iki aranmamışsa yüz on ikiyi arama. Hastanın solunum ve dolaşım fonksiyonları geri dönene veya sağlık ekibi hastayı devralana kadar temel yaşam desteğine devam etme.